Evet arkadaşlar, bugün Kıbrıs'tayız. Gördüğünüz gibi şu an bir sürü oteller var burada. Otelin içindeyiz. Bir sürü böyle oteller kaplıyor duvar gibi. İçinde böyle aqua park eğlenceleri var. Havuzlar falan var. Böyle havuz var şurada. Gördüğünüz gibi. Sonra burada böyle kafeler, yemek alanları. Böyle her şey ücretsiz. Belirli para verdiğinizde arkadaşlar, yedi gün tatile geldiğinizde şey oluyor. Belirli para veriyorsunuz, sonra ücretsiz. Her şey ücretsiz. Bence siz de gelmenizi tercih ederim arkadaşlar. İlk önce pasaport çıkarın ama bence. Siz hangi, siz hangi tatile çıktınız? Tatile çıkmam diyorsanız like atın. Tatile çıktım diyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi tatiller arkadaşlar.